Little Gamer'dan herkese merhabalar. Ben Little Gamer'dan Hüseyin. Bugün The Elder Scrolls serisinin oyunu olan Skyrim'in videosunu çekmek istedim. Yani bir tanıtmak istedim oyunu. İstek olursa hatta seri de yapabilirim. Evet, ben önceden ırkımı yaratmıştım. Önceden video programı hata vermişti. Irkları gösteremeyeceğim, onun için kusura bakmayın.
Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne.
Seçtiğim genel ırktı ama şu. Yok, olmuyor maalesef şu anda. Bir dakika, ben kapıyı kapatayım, hemen geliyorum. Zaten o zamana kadar hikaye işlemiş olacaktır.
You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace.
What was that?
It's nothing. Carry on.
Yes, General Tullius. Give them their last rites.
Ve
As you commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon you.
geldim.
For the love of Talos, shut up and let's get this over with.
Have learned our beloved as you wish.
Evet. Buralarda bir yerlerde dedi. Yani duyduğuma göre.
Come on! I haven't got all morning.
Daha yeni geldim. <laughs> Bakalım. Evet, adamın kellesini kopardıkları anda herhalde bir ejderha falan gelecek.
My ancestors are smiling at me, Imperials. Can you say the same?
Allah, kelle gitti. Ejderha mejderha yok ortalıklarda.
You Imperial bastard!
Atlar matlar mı yoksa bizimkiler mi isyan yapacaklar ya?
Death to the Stormcloaks!
As fearless in death as he was in life.
Stormcloak gitti.
Next!
Aha, sıra bende. Şşş. Aha. Aha, ejderha bizi kurtarmaya geliyor. Diyeceğim ya, bizi öldürmeye de kurtarmaya gelecek.
You're listening. Did you hear that?
<coughs> İlk oynayışım oyunu.
Next prisoner!
To the block, prisoner. Nice and easy.
Sıradaki tutuklu dedi. Evet. Seninle görüşeceğiz oğlum, bekle. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Seninle de görüşeceğiz, bekle sen. Aha.
What in oblivion is that?
İlk kez ejderha görüyorum.
What do you see?
İlk kez. Ve bölümün adına bunu koymayı düşünüyorum. İlk kez ejderha görüyorum. Üfleme. Allah. O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim.
Guards, get the townspeople to...
Kaç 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 kaç.
Hey,
Ne oldu?
come on, give us another chance.
Aha.
This way!
This way dedi. Oh.
You're going.
Benim şu özelliğimi ekranda benim bir şartım var oyunlarda.
Jarl, what is that thing? Could the legends be true? Legends don't lurk out villages.
Allah. Bunu yapmak zorundayım, kusura bakmayın. Tamam. Tap. Allah. Evet, böyle kaldık. Nasıl çıkacağız bundan? Nasıl çıkacağız ya bundan? Şimdi bu oyunu hiç sevmedim yanı bu. Ya, oyun sana yapamıyorsan çık diyor. Abi çıkmak istiyorum. Exit. Tamam abi okudum. Ek. Evet, basıncı diyor aktif ediyorsun diyor. Ben niye girdim ya buraya? Tamam çık. Lan çıksana. Evet. Bu benim ilk videom bu arada. Ve fail'larda dolu. Kafamı göre artık her tuşa basma geldi aklıma artık. Hadi be arkadaşım ya, bir çıkacaksın ya. Hah. Çıktı. Hah. Şöyle bir bakalım. Run. Tamam, shift'e koşuyoruz. Gameplay. Sensitivity'mizi biraz yükseltiyorum. Evet.
Need to move, now!
Hah işte. Diyeceğim yok, böyle çok oldu ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bunu önceden ayarlamam lazım da. Tamam şöyle iyi.
Up through the tower.
Tam böyle iyi ya. Hoş.
With me, up the tower.
Another second out there with the rat. Just need to...
Ne oldu lan? Allah'ını seveyim senin ben. Allah'ını seveyim. Şşş, çıktım bana. Nasıl atlıyoruz bacım?
See the inn on the other side? Jump through the roof and keep going. We'll follow when we can.
Allah.
Hemming, you need to get over here! Now! That boy, you're doing great. Torolf! Everyone get back! Still alive, prisoner? Keep close to me if you want to stay that way. Gunnar, take care of the boy. I have to find General Tullius and join the defense. Gods guide you, Hadvar.
Stay close to the wall!
The eight divines is this thing?
Biri arıyor. Hiç cevap bile vermeyeceğim kişiye.
Quickly, follow me!
Şşş. Quickly follow me dedi. Arasın dursun. Bana ne abicim.
What of the eight divines is this thing? Give me a hand. I'm getting you out of here.
It's you and me, prisoner! Stay close! Ralof, you damn traitor!
No.
Out of my way!
We're escaping, Hadvar.
Evet.
You're not stopping us this time.
Fine. I hope that dragon takes you all to Sovngarde!
You, come on! Into the keep!
Tamam, bu taraftan gitmek istiyorum ya. Ne bileyim, bu adam bana daha yakın geldi. Diyelim kanki. Bu arada olurken arkadaşım ben şu sala reddetmekten namazımı geri geri alır. Evet. Reddet. Heh. Oyuna döndük. Ulan ellerimiz bağlı. Of. Tamam böyle iyi. İyi böyle. Niye öldürdünüz lan adamı?
We'll meet again in Sovngarde, brother.
Sen mi öldürdün lan adamı? Kardeşim diyor bak. İşte.
Looks like we're the only ones who made it. That thing was a dragon, no doubt.
Adam dedim böyle olacak. Ellerimi çöz, ellerimi.
Just like the children's stories and the legends.
Bardağı kafana fırlatırım.
The harbingers of the end times.
Şşş. Kafana bardak fırlatamıyor muyuz ya kafasına şunu?
We better get moving. Come here. Let me see if I can get those bindings off. Come on.
Kafasına niye bardak fırlatamıyoruz ya bunu?
We need your help.
Şşş, ellerimi çöz.
There you go. You may as well take Gunjar's gear.
Bak bakayım ben senin kafanı nasıl kırıyorum burada.
He won't be needing it anymore. Hey, be careful!
Sana vurmak istemedim abi.
Grab Gunjar's gear. No shame in borrowing a friend's axe.
Ne yapayım abi? Ne yapayım abime? Öyle adamın üstüne aramak.
Gunjar isn't coming back from the dead.
Sürüklüyorum lan adamı.
Take his armor and anything else on him.
Şşş, gel. Bardağı da ayağına sürüklüyor. Al bardaktan bir su iç. Bardağa otur demedik ya sana.
Gunjar isn't coming back from the dead.
Neyse. Heh. Hepsini alayım. Tamam.
All right. Get that armor on, and give that axe a few swings.
He. Yalnız bu bizim Türk erkeği gibi ya.
I'm going to see if I can find some way out of here.
Kıllı kıllı. Ve adam aynı bana benziyor ya. Tip falan.
Ah, this one's locked. Let's see about that one.
Şu göbek biraz daha büyük olsa aynı ben. Şöyle şurada hemen şöyle.
Damn, no way to open this from our side.
O nasıldı? Elimize nasıl alıyorduk? Aa işte bizim tipimiz de bu.
Come on, soldier!
It's the Imperials.
Keep moving!
Take cover.
Allah. Abi ben daha elime bir şey alamadım ya.
Get this gate open.
Hemen bana dalmayın abicim. Evet şuradan bir yanlış girdik. Bakayım ya arkadaşlar. Hiç alamadım da elime bir şey. Neyle alıyoruz? Q'dan favoriler. Ben böyle durmak istiyorum ya. Aynen ben böyle daha çok hoş durdum. Baksanıza. Şunu giyeyim mi? Yok. Böyle harbiden çok hoştu. Şöyleyim ben.
Won't take us alive.
Like the bite of a flea!
Tamam. Tamam be, anladık ya. Lan niye olmuyorsun? Dakika bir gol yok. Dakika bir fail bir diyelim. Olsa da oyunun bir sesini mesini kıssam lan. Evet, tuş kırıldı diyebiliriz. Ben mal gibi şuna girmişim. Ne bileyim artık şaşırdım ya. Benim artık ne gelirse arkadaşlar ona basıyorum artık. Ona inanmaya başladım. Hah. Yok. Burada yok ya.
Maybe one of the
Böyle hiç hoş durmadık. Ne bileyim holigan gibi durduk ya. Şöyle ha.
Imperials had the key.
Let's see here.
Kanki ben şunun üstünü arayayım ya, dur. Lan öldür demedik lan.
Here we are.
Şunu alayım ben. Şunu da alayım. Uhu, uhuhu. Ay.
Found the key.
Merhaba.
Let's see if it opens that door.
Yok, bunu hiç beğenmedim. Mesela Imperial Sword'unu alıyorum. Ay diyelim. İtemler ya, yanlış girdik. Aa bak şöyle de. Evet, bu gördüğünüz arkadaşlar harita, itemler, büyü ve iş, pardon, harita, skill'ler, may geç yani büyü ve itemler. Ben burada şöyle mi yapıyordum? Evet. Evet, bol. Şunları falan ben atayım. Atabiliyor muyuz ki? R. Abi. Hangisi? Bu 23, bu 27. Ben bunu giyeyim. Şunu atalım. Evet, bu iyidir. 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 Ve weapons'a bakıyorum. 9, 11, 10. <coughs> İşte ben de bundan bahsediyordum adamla.
Come on, let's get out of here before the dragon brings the whole tower down on our heads.
Evet.
Come on, this way.
Come on this way.
Let's keep moving.
Yavaş yürüyor ama olsun artık. Yürü.
Stormcloaks! Stormcloaks!
Of of of. Deşti. Oh, gene free kick. Ama adam deştim resmen ya. Ve de bizim adamımız oklardan birini bana attı. <coughs> Yok kalsın.
A storeroom.
Bu da kalsın.
See if you can find any potions. We'll need them.
Oo, ama resmen değişti ya. Ah. Marul yerim ya. Evet ve ben böyle aramak istiyorum. Evet, boğazım ağrıyor ve ben ilk videomu çekiyorum. Bakalım. İçki var. İçelim ya. Bugün kafayı bulalım arkadaşlar. Ve oyunda çok aramalıyız böyle yerleri. Ha, nereden ne çıkacağını iyi bilen birisi olalım. Ah. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, patates. Şunu atalım ya, benim ne işime yarasın. Bunu yerim bak. İçkimi de içeyim. Tamam, böyle iyiyim. Kafa. Aa, etki yaptı lan bana. Evet, aslan sütü etki yapıyor arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Aç kapıyı.
Done? Let's get moving.
Ben mi açıyorum kapıyı lan? Her şeyi ben açıyorum. Evet, aslan sütü etki yaptı kılıcımıza. Hop. Siz kim oluyorsunuz lan?
What are you doing?
Büyüklerden.
You've already Hey,
Ulan büyücü. Ulan büyücü aradım.
Pay for that! Watch it!
Was Jarl Ulfric with you?
No, I haven't seen him since the dragon showed up.
Şimdi üstünüzü arayalım. Üstünüzde. Ah. İşte ben bunu alırım.
Wait a second.
Yanlış aldık. Ben yanlışlıkla niye almıştım ya? Light armor.
Looks like there's something in this cage. Ah, it's locked.
Lockpick.
See if you can get it open with some pick.
Ya evet, böyle kitaplar okuyarak bilgimize bilgi katıyoruz. Şöyle hızlı hızlı geçeceğim ve tek yapacağım. Alalım kitabı.
We might need that gold once we get out.
İleride ileride işimize.
Grab anything useful and let's go.
Aç burayı diyor bana. Altın var. Tamam.
Altınımı alayım. Bunu da alayım. Evet, kutsanmış kıyafetler. Gördüğünüz gibi Magickamıza 30 puan ekliyormuş. Evet, bu da Magickamızı %50 hızlı dolmasını sağlıyormuş. Gördüğünüz gibi. Bunlar büyücü kıyafetleri. Bizler büyücü değiliz. Onun için es geçiyorum ya bunları. Yalnız şöyle bir bakalım. Öyle, evet, çok havalı durduk. Gene de ben şöyle etrafı bir aramak istiyorum. Şundan da aramayı. Aha. Of. Oh, geç. Geç. Bana adam gibi şeyler lazım. <coughs> Ben gidiyorum ya. Keyfinize bakın. Buradan kafana indirdim mi görürsün ha. Ralof. <clears throat> Evet, şöyle devam edelim. Bana adam lazım, bana öldürülecek adam lazım. Adam yok mu adam? Adam yok mu adam?
Orders are to wait until General Tullius arrives.
Diyeceğim ya ölürüm lan ben burada.
I'm not waiting to be killed by a dragon.
Ölürüm ya.
We need to fall back.
Merhaba. Ah, iyi adam iyi lafın üstüne geliyormuş. Bakın gördük hemen. Ben şöyleyken vurmak istiyorum adamlara. Birini öldürdük. Birini de öldürdük. Ha, bana ok mu attın? Aa, hep de aynı yere gidiyor bana. Şşş, ne haber Pampa? Evet, of. Of, feci indirdi ya.
See if the way is.
Evet, yayımızı aldık. Şunda da yay vardı.
I think too.
Yayını ver lan. Evet.
Through here. Talos guide the boat.
Böyle çok çiğ sürdüm. Bu arada hemen şunu bir halletmek istiyorum. Marul canım istemiyor şu anda. <coughs> Tamam, ben elime yayım alayım.
Let's see where this goes.
Şimdi bura bana Gollum filmini hatırlattı ya. Şimdi şöyle dümdüz gidelim. Baston havası çal. Ananı satayım. Alp gelme. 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 Çekme. Al. Al işte, bir de şimdi bunlarla uğraş. Hadi ve evet, delirttiniz lan beni artık. Anneniz gelse fark etmez lan. Pişt kız gel buraya. Sen çocuklarına sahip çıkamıyor mu lan? Ha, sen niye çocuklarına sahip çıkmıyorsun? Ha, sen niye hiç sahip çıkmıyorsun çocuklarına? Ha? Başka sen de niye hiç sahip çıkmıyorsun? Of. As. Bu ölmüş mü yaşıyor mu? Yaşıyor. Biraz canım dolsa iyidir. Biraz canım dolsun da gireyim ya. Direkt girsem olur mu ki? Direkt alıyorum. Ölmüş lan bu. Ha, ölmüş. Arayalım. Of Venom. Hiç para yok mu para? Money yok mu money? Buradan da bir yere gidiliyor lan. Hiç money yok mu? Money istiyor. Ben kani kani. Bizim salaklar kayboldu. O ne lan? Uyandı gel. Koca götlü. Gel, ne haber kardeşim? Ne haber? Aa, sen ayıysan ben de insanım lan. Ha, gel. Ölü taklidi yapıyorum. Vurmuyormuş. Ölü taklidi yapıyorum abi. Harbiden saldırmıyorlar. Evet. Aa, ısırdı şimdi. Evet. Ağzına verdik baltayı. Anam. Yok, hiçbirinden istemiyorum. Harbiden saldırmıyormuş dedim, ısırdı lan. Demek ki neymiş? Ayların yanında ölü taklidi yapmayın. Evet. Buradan kurtulalım, videoyu keseceğim ya. Evet, buradan çıkalım. Bölüm bölüm çekmişim ya da temelli görevi de yapayım. Evet. Harbiden ortam güzel ya. Evet, videoyu burada kapattım.
Wait!
Kapanmadı.